Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Amerika'dan kritik Türkiye kararı geldi. Tamamen kaldırıldı. Değerli takipçilerimiz, Amerika'dan son dakika Türkiye kararı tamamen kaldırdılar. Amerikan Temsilciler Meclisi'nde sunulan ve Türkiye'ye F on altı satışını kısıtlayıcı koşullara bağlayan maddeler savunma bütçesi yasa tasarısından tamamen çıkarıldı. Değerli izleyenler, elimize ulaşan son dakika haberine göre Amerikan Kongresi'nin iki kanadından senatör ve temsilcilerin yer aldığı konferans komitesi sekiz yüz elli yedi milyar dolarlık savunma bütçesini içeren N D A A tasarısına son halini verdi. Anadolu Ajansı Kongrenin iki kanadının genel kurulunda oylanacak tasarı metninin son haline ulaştı. Tasarının son halinde Rum lobisine yakınlıklarıyla bilinen New Hampshire temsilcisi Demokrat Chris Pappas, Florida temsilcisi Cumhuriyetçi Gus Bilirakis, New York temsilcisi Cumhuriyetçi Nicola Malliotakis ve New Jersey temsilcisi Demokrat Frank Pallone dahil on sekiz temsilci tarafından sunulan ve tasarının Temsilciler Meclisi versiyonuna eklenerek kabul edilen Türkiye'ye F on altı satışlarını kısıtlayıcı koşullara bağlayan maddelerde yer almadı. İlgili maddelerin çıkarılması daha önce New Jersey Senatörü Bob Menendez'le Maryland Senatörü Chris Van Hollen'ın sunduğu benzer maddelerin N D A A tasarısının Senato versiyonuna eklenmesinin ardından gelmişti. Kıymetli takipçilerimiz, Temsilciler Meclisi'nde kabul edilen söz konusu eklemelerle silah ihracatı kontrol yasası kapsamında Türkiye'ye yeni F on altı satışının yapılmaması ve F on altı modernizasyon kitlerinin satılmaması hükmü koyuldu. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.